Merhaba.
Kütahya'daki trafik e, sıkıntısında yayalara, yaya olarak e, ne gibi sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz?
Ya malum e, Kütahya'da e, yıllar önceden olduğu gibi hala trafik lambaları ve üst geçitler, alt geçitlerde bunlarda çok sıkıntı var. Malum kazalar üst üste geliyor. Bundan dolayı yeni çözümlerin üretilmesi gerekiyor bence. Düz geçitlerde başka şeylerde olduğu gibi asansör olması lazım. Hem çıkışta hem girişte. Ama burada Kütahya'da yok. Yani onun için biz bu güzel bir şeyler bekliyoruz başkanlardan ya da sorumlulardan.
Yani insanlar bizi hiç yokmuşuz gibi sayıp yoldan geçiyorlar. Mesela biraz daha dikkatli olabilirler. Üst geçitler daha fazla, daha sıklıkla kullanılabilir ve daha dikkatli yapılabilir. Yani üst geçitten geçiyoruz ama kırık, dökük, sağlam değil.
Sağlam değil yani.
Ya onlar düzeltilebilir. Yani eee, yolcular biraz daha dikkatli sürebilir araba.
Yani demin de eziliyorduk zaten abla. Yok sayıyorlar.
Çok hızlı gidiyor diyor.
Evet.
Aynen. Eee, cumartesi günü arkadaşlarımız vefat etti. Biraz daha yani dikkatli olsunlar yeter bizim için.
E, yaya geçitleri var ama yani belli noktalarda aslında üst geçit olması lazım. Ee, yani bir zamanda vardı buralarda üst geçitler yapılmış ama e, o zamanın şartlarında e, şimdiki zaman arasında çok fark var. E, vasıtalar çok çoğaldı. E, şehir içi trafiği çok yoğun. E, dolayısıyla e, üst geçit konusunda eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum ben. E, çünkü e, bizde bir de bizde şöyle bir durum var. Yani bizim zaten Kütahya'mız küçük. E, biraz daha kasisli olması gerektiğini düşünüyorum ben. E, çünkü çok trafik hızlı işliyor. Ya hızlı işlemesini yani o o hızla gitmeyi gerektirecek bir yolumuz yok bizim yani. O yolumuz olmadığı için e, birçok insan büyük şehirlerdeki gibi düşünüyor. Yani bizim e, dolayısıyla üst geçitte yapılması lazım. E, şehir içinde özellikle Menderes Bulvarı, Atatürk Bulvarı. Yani buralarda belli noktalarda belli böyle e, büyük şehirlerde gördüğümüz şekilde böyle kasisler de olması lazım. Yani vasıtaların biraz yavaşlamasını sağlayacak. E, bir de park sorunu. Yani yollarımız dar taşımıyor. <laughs> Bir de e, o park sorunundan dolayı e, çok e, yollar tıkanıyor. Kaldırımların üstüne arabalar park ediliyor. Yayaların öyle de bir sıkıntısı var. Yani özellikle engelliler için bir sıkıntı bu. Yani engelli insan vatandaşlarımızın kaldırımlarda yürümesine bir mani oluyor bu, bu durum.
Kütahya'nın trafik sıkışıklığında yaya olarak yaşadığınız sıkıntılar var mı? Ne gibi önlemler alınmalı?
Ya öncelikle arabalar yol vermiyor. Trafikte birazcık zorluyor bize. Bir de yaya geçitleri daha fazla olabilir. Yani böyle bu kadar.
Ben de katılıyorum. <laughs>